Halkçı T V nokta com'dan merhabalar sevgili seyirciler. Evet, çok zor bir meslek yapıyoruz, çok zor bir iş yapıyoruz. Bir yandan gazetecilik, bir yandan işte e, televizyon programları. Bu arada da internet e, yayıncılığı da inanılmaz derecede e, bu medya kuruluşlarında ciddi bir yer aldı. Çünkü herkes artık internette, cep telefonlarında da, akıllı telefonlarda da internet var biliyorsunuz. Ve habercilik anlayışı tabii ki e, her an halka inebilmemiz ve her an en hızlı şekilde haberleri de iletebilmek adına gazeteci arkadaşlarımız, haberci arkadaşlarımız dağ bayır demeden, e, yağmur çamur demeden çalışıyorlar. İşte yanımızda bir konumuz var bugün, bir meslektaşımız var. Kendisi e, Akdeniz Gündem Gazetesi'nin sahibi Taner Şahin. E, merhabalar.
Merhaba.
E, Taner'cim, e, meslekte kaç yıl?
Meslekte yirmi bir yıl.
Maşallah yirmi bir yıl, ciddi, dile kolay. E, çok zor bir iş yapıyoruz. Sevenimiz de çok, sevmeyenimiz de.
Doğrudur. Düşmanımız da var, düşmanımız da var.
Düşmanımız da var. Yani öyle bir meslek olacak ki bir yandan e, sevecekler, bir yandan da dövecekler.
Aynen, aynen katılıyorum.
Yani e, yeri geliyor bunu çok sık yaşıyoruz, sen de ben de.
Evet.
Ama bir de e, tabii ki yaşarken başımıza gelen enteresan konular, hadiseler mutlaka oluyor. Ama en yakın zamanda, en kısa zamanda yine bir meslektaşımız, yine bir e, basın kuruluşu tarafından e, yaşadığımız bir sıkıntı inanılmaz derecede sizi üzdü, bizleri de üzdü.
Evet.
E, bu kısa hadiseyi bir anlatır mısınız?
Yani biliyorsun şu an e, sosyal medyada yerel basına destek diye bir şeyler çıktı. Sözde destek. Geçen gün e, sayın e, bir belediye başkanımız basına kahvaltı verdi. Kahvaltıdan sonra hani e, gidip biz gazetemizi verecektik ama bir e, arkadaşımız, bir dostumuz, meslektaşımız bu dedi, sayın dedi Türel'in gazetesidir dedi.
Bunu hangi e, belediye başkanı, nerenin?
Elmalı Belediye Başkanı.
Kendisi AK Partili midir Elmalı?
AK, AK Parti, evet. Tamam. Su Otel'de verdiği kahvaltıda direktmen konuşmasından sonra gazetemizi vermeye gittiğimizde gelen yayın, yazı işleri müdürüymüş. Bu ileri gazetesi bizim Türel Başkanımızın gazetesi dedi ve e, Elmalı Belediye Başkanımızın yüz şekli değişti.
Sizler de tabii orada demoralize olmuşsunuzdur değil mi?
Aynen, aynen. Çünkü e, o gazeteyi verdi, o gazeteyi eline aldı, biz gazetemizin, bizim gazetemizi masaya koydu.
İnanılır gibi değil. Ee, buradaki tabii ki verilen mesaj e, karşı taraf tarafından oradaki arkadaşın da böyle bir hani densizlik denir buna belki evet. Ama sizleri de üzdü. Yani ben sanmıyorum Menderes Türel'in bu böyle bir şeyden haberi olduğunu. Ee, Sayın Türel'in babasından kalma bir gazete, Yeni İleri Gazetesi. Ee, çalışan arkadaşların böyle bir şey e, herhalde e, yapması bir densizliği.
Yani yapma ama ya, yapmaması lazım. Yani orada tamam gazeteye verebiliriz. Kimse kimsenin ismini kullanamaz. Yani burada bir AK Partili olarak. Yani AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı AK Parti ilçe başkanına bu gazetemi al demek anlamına gelir bu. Bizim basında siz de bilirsiniz.
Ee, peki Ee, orada diğer başka gazeteci arkadaşlar vardı. Ee, onlarla konuştunuz mu hiç aranızda böyle bir şey yaşandı, ne hissettiler?
Yani onlar da yani hiç herkes sessiz kalmayı seviyor. Geçen en son köşe yazımda yazdığım gibi yani artık insanlar e, belediyeden nem almak için kalemleriyle oynuyorlar. Yıllardır e, AK Parti'ye her türlü şekilde köstek olanlar, yazı yazanlar şimdi yüz seksen derece döndü. Bunları gördükçe de üzülüyorum. Çünkü e, bir insanın bir şeyi vardır, bir kalemi vardır. Oynatamazsınız.
Çizgisi var.
Çizgisini gidersiniz, gelirsiniz. Benim çizgim bellidir. Onu, ama hiçbir zaman, şimdi yirmi bir yıldır hiçbir zaman çizgimi değiştirmedim. Ama e, şu anda gördüğüm basın, yerel basın bitti. Bitirildi.
Nasıl duruyorsunuz ayakta?
Yani zor duruyoruz. Çünkü bizim şöyle, bizim e, yerel basının kaynağı abone ve reklamdır. Biz abone alırız, reklam alırız. Bu şekilde biz kazancımızı sağlarız.
Adına da gazetecilik mesleği adına ki yirmi bir yıldır bu işi yapıyorsun, e, ayakta durmak e, kolay değil. E, buna rağmen ayakta durayım derken bir de karşına e, Büyükşehir Belediye Başkanı Türel'in gazetesi olan İleri Gazetesi, orada e, belediye başkanlarına bu da bizim gazetemiz, Türel'in gazetesi, Türel'in gazetesidir.
Bizim demiyor. Türel'in gazetesi diyor. Yani bizim gazetemiz dese şeyimiz yok.
Evet, eyvallah <laughs> demesi.
Yani Türel'in gazetesi demesiyle insanların yüz, başkanların yüz şekli değişiyor. Çünkü biz şu anda e, Türel'le yarışamayız.
Diğer gazete.
Yani kim neresi genel basın olarak. Menderes söylüyor. Şimdi Menderes söylüyor, Büyükşehir Belediye Başkanı. Bütün imkanlar onun elinde. Yani biz e, Menderes Başkan gelince bize destek çıkar diye bekledik. Ama başkan gazete çıkınca biz artık gerileme zorunda kalacağız. Ve kaldık.
Ben sanmıyorum Sayın Türel'in e, bizi izledikten sonra oradaki çalışan arkadaşların sanırım herhalde bir e, kulağına fısıldar böyle bir şeyi. Ama tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı'dır ve Sayın Menderes Türel bizim mesleğimizden, yani basından gelen birisi olarak bizleri en iyi anlayan, bilen e, biri.
Basın tabii.
Ha, arkadaşları, dostları var basından Sayın Menderes Türel'in. Onlarla çalışır, gazetecidir onlar, onlara işlerini yaptırır. Ee, onlara bir takım çalışmalarını yaptırabilir. Onu kimse bir şey diyemez. Ama e, bir de e, bu şekilde e, <laughs> gazetenin e, belediyelere, bu da senin Bizim gazetemiz Türel'in gazetesidir demesi e, tabii ki hoş karşılanmaz. E, biz buradan Sayın Türel'e sesleniyoruz. E, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı ve eski bir meslektaşımız olduğunuz için e, hani en azından çalışan arkadaşlarınız, sizin gazetenizde çalışan arkadaşların e, belediye başkanları üzerinde böyle bir baskı kurması hiç etik olmadı, hiç doğru bulunmuyor ve ister istemez rahatsızlık veriyor. Evet, biz de e, bu mesajı e, size e, bu şekilde hani verelim, bilgilendirelim istedik. E, ben buradan e, size karşı e, herhangi bir şekilde e, sizin bilginiz e, dahilinde yapıldığını da zannetmiyorum bunun. Bu sanırım e, oradaki arkadaşın hatası. Öyle mi?
Doğrudur. Yani ben hiçbir zaman başkanımıza konuşuyoruz, görüşüyoruz ve toplantı karşılaşıyoruz. Dediğiniz gibi bu şekilde başkanın haber olduğunu sanmıyorum ama lanse edilmesi yanlış. Çünkü bir başka isimle. Çünkü ikisi de AK Partili. Biri Büyükşehir Başkanı, biri Elmalı. Yani bunu dediği zaman o belediye, belediye başkanı muhakkak ona abone olacak. Yani bu demek şu, gazetemize abone olmak zorundasınız.
Mesajı.
Mesajı budur. Yani bu kim, kimse bu herkes buna böyle anlar. Yani buna abone olacaksınız. Çünkü durum bu diye.
Durum bu. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Katıldınız Sayın Taner Şahin. Size de başarılar diliyorum. Akdeniz Gündem gündemde kalmaya devam eder İnşallah diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Efendim evet, e, konumuz bugün bir meslektaşımızın yaşamış olduğu bir sıkıntıydı. E, İnşallah e, ilerleyen zamanda böyle sıkıntılarımız olmaz. Hoşça kalın, mutlu kalın ama önce özgür kalın.